Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan yaptığı açıklama, 14 Mayıs'ta yapılacak seçimde herhangi bir ittifaka dahil olmayacağız ifadeleri kullandı. Türkiye'de seçim sayılı günler kaldı. Partilerin çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. Seçime haftalar kala ittifaklar şekilleniyor. Bu kapsamda Yeniden Refah Partisi'nin Cumhur İttifakı'na katılması gündeme geldi. AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım, 10 Mart'ta ittifak için nezaket ziyaretinde bulunmuş, Fatih Erbakan tarafından ağırlanmıştı. Herhangi bir ittifaka dahil olmayacağız. Bugün parti merkezi önünde açıklama yapan Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, herhangi bir ittifaka dahil olmayacağız ifadeleri kullandı. Erbakan'ın konuşma başlıkları şu şekilde. Sizi 21. asrın Erbakanları olarak selamlıyorum. Sizleri sadıklar, kardelenler ve bu hak davanın delileri olarak selamlıyorum. Erbakan hocamız 1960 yılında bu kutlu davayı başlattı. Allah ondan razı olsun. Erbakan hocamız vefat etti diye film bitmedi, film daha yeni başlıyor. Milli görüş davası sonsuza kadar yürüyecektir, sancağı asla yere düşmeyecekti. Milletimiz yeniden Refah Partisi'ni özlemektedir. Yolumuza herhangi bir ittifaka dahil olmadan devam edeceğiz. Seçimlere müstakil olarak gireceğiz.